Şeriat PUTTUR. Şeriat, meriat, PUTTUR put. Bütün Allah'ları reddediyorum. Sadece Allah'a inanıyorum. O kadar. Başka Tanrı yok. Başka Allah yok. Bütün Allah'ları reddediyorum. Sadece Allah'ı kabul ediyorum. Övgü Allah'a. Başka Tanrı yok. Şeriat, meriat, PUTTUR put. Hazreti Ali PUTTUR. Hazreti Muhammed PUTTUR. Hazreti İsa PUTTUR. Hazreti Mehdi PUTTUR. Kerbela PUTTUR. Atalar matalar PUTTUR. Hacı Bektaşi Veli PUTTUR. Hazreti Mevlana PUTTUR. Fatih Sultan Mehmet PUTTUR. Recep Tayyip Erdoğan PUTTUR. Tayyip PUTTUR. Fethullah Gülen PUTTUR. Arapça PUTTUR. Namaz PUTTUR. Peygamber PUTTUR. Dua PUTTUR. Şeriat PUTTUR. Camiler puthanelerdir. Kiliseler puthanelerdir. Cemevleri puthanelerdir. PUTLAR bitmez. Listelediğim üç binden fazla put var ülkede. En az bin tane şirk türü. Bunlardan ilk üçü bir Arapça putu, iki namaz putu, üç peygamber putudur. Arapça dua okumak şirktir. Bilmeden, anlamadan, düşünmeden. Hem de büyük şirk, büyük put. Türban, mürban PUTTUR. Başörtüsü PUTTUR. Örtünme PUTTUR. Türban PUTTUR. Apaçık putlardandır. Türban, tesettür, başörtüsü ya da başka giysiler PUTTUR, putlaşmıştır. İslam'ın özü tek Allah'tır. Türban, örtünme, giysi putu şirki. Giysiler giyenlerin de giymeyenlerin de putlarındandır. Allah, Allah, Allah. Bütün bu bozukluğun bir numaralı nedeni anlaşılmamış çürük, sahte dindir. Çürük dinin temizlenmesi şart. İslam saflaşmalı, özleşmeli.